Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle B K M kitap diye bir yer var. Oradan ne aldığımı göstereceğim. Tabii bir şey daha var ama o da sürpriz olacak. O yüzden onu en sona saklıyorum. Şöyle altı tane kitap aldım. Şöyle bunun adı Filmdel. Ondan sonra şu ikisi şeyde okuldan istemişlerdi. İyilik Timi. Şöyle. Ee, Gizli Renkler Adası bir de. Ondan sonra Deyimlerin ilginç hikayeleri var. Hazreti Süleyman, Hazreti Yusuf. Böyle böyle altı tane kitap aldım ben. Şöyle yerleştireyim. Böyle. Bunu da buraya. Ondan sonra okuldan şey istemişlerdi. Şöyle iki B dört B kalem istemişlerdi. Onları aldık. Şu iki B yazıyor şurada. Bu da hmm, nerede? dört B kalem. Böyle aslında şey alacaktım. Stick diye bir oyuncak var. Herkes biliyordur büyük ihtimalle. Dede Buba. İkisini şey alacaktım. Stick alacaktım. Bayağı pahalı geldi. Ondan sonra bir baktım. Şöyle küçük küçük figürleri varmış elli T L'ye. Onlardan aldım. Stickler beş yüz T L'ydi. Bayağı pahalı diye almak istemedim. Sabahtan beri şunu açmak için şey oluyorum ben. Heyecandan patlıyorum. Açılmadı birlikte. Bakın nasıl bir şey olduğunu ben de çok anlayamadım ama inşallah güzel bir şey çıkar diyeceğim. Bu ne? Çok değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Galiba bunu şey kolye falan kolye yapmak için takıyorsunuz. Bundan benim bizim evde bir tane daha vardı. Ben şöyle şey plastik figür çıkar sandım böyle. Ee, bunun gibi biraz, bu biraz şey ya, yumuşak <laughs> plastik gibi şey. Öyle bir şey çıkar diye düşündüm. Zaten orada da göstermişler. Hello Kitty vardı. Onu böyle şey yapmışlar. Koymuşlar oraya. Galiba görsünler diye. Bu da değişik geldi. Elinde bayrak tutuyor galiba. Bu lekeler neymiş böyle? Neyse böyle bir figür. Hep birlikte bunları <laughs> aldık. Normalde marka kalem falan da alacaktım ama alamadım. Başka zamanı. Steve'de şey on beş tatilde belki ya benim kuzenim gelir falan diye onu düşündüm. Onunla birlikte gideriz de ablamlar falan. Onunla birlikte gideriz de belki daha fiyatı şey olur diye düşünüp almadım. Birlikte alırız. Videoyu da, videoyu da bekleyebilirsiniz. Çünkü yakınlarında on beş tatile kadar çekebilirim.
Büyük ihtimal. Baş... Bu arada arkadaşlar yeni video çektim. Şöyle bir video. Böyle takımlı evler yapıyorum ben. Fenerbahçe'yi yaptım. Başka bir tane daha video çekeceğim. Şu an. Ee, ama siz başka o hmm, neydi? Takımlı evler videosunu yorum atın. Ben istediğiniz takım takımı şey yaparım. İstediğiniz takımlı evi yaparım ben size. Böyleydi arkadaşlar. Kutusu şöyle. Yine açtık az önce. Ben daha böyle plastik sert bir de öyle bir şey çıkar diye düşündüm. Böyle masaya koymalı. Bu kolye çıktı. <laughs> Çok güzel bir şey. Çok beğendim. Çok tatlı. Bir de şey arkadaşlar. Mesela nasıl desem. Dur bir saniye. Bunlar çıktı. Ha. Ya da başka bir şey diyeyim. Şöyle kitaplar vardı bir de. Onlar da şey yapmıştık biz normalde ablamla. Şu ikisini alalım demiştik. İyilik Timi ile neydi bunun ismi? Gizli Renkler Adası'nı alalım diye düşündük. Ondan sonra bir sürü kitap gördük. Şunu da merak ettim bayağı bir. Bunun adı Finder. Arkasını okudum, istersen siz de okuyun. Şöyle biraz tutayım şurada. Okuyabilirsiniz. Ben okumuştum otobüsteyken falan. Ondan sonra şunları kendim için aldım. Hazreti Yusuf böyle bir yerde çıkıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan merak ettim. Hazreti Süleyman da ablam söylemişti. Bir an aklıma gelmedi o ara. Şey, hayvanlarla konuşuyormuş. O yüzden ben de onu merak edip aldım. Daha Hazreti Nuh vardı. Hazreti Adem vardı. Hazreti İsa vardı. Ee, başka ne vardı? Hazreti Musa vardı. Hazreti Eyüp vardı. Bir sürü vardı. Ama ben bu ikisini seçtim. Böyleydi arkadaşlar. Öyle bir saniye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir saniye. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğen beğenmeyi unutmayın. Öbür videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.